Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Geçen günlerde yama tanıtımı olarak paylaşmış olduğum PES iki bin yirmi bir yaması an itibariyle çıkmıştır arkadaşlar. Yamada birinci Lig ve Azerbaycan Ligi'ni göstermiştim. Artı olarak da ben bir yenilik daha ekledim yamaya. Ee, klasik takımlar ekledim arkadaşlar. Ee, şimdi dilerseniz kuruluma geçelim. Kurulum önemli arkadaşlar. Şimdi size verdiğim, e, şey var. Bu size verdiğim R A R dosyasının içinde C D R yedi nokta on dört var arkadaşlar. Bunu oyununuzun kurulu olduğu yere atacaksınız ama tabii ki sıfır bir PES iki bin yirmi bire ihtiyacımız olacaktır. Yani yamada sorunlar çıkmaması, hatalar olmaması için sıfır bir PES iki bin yirmi bir kurmanızı tavsiye ediyorum. Ee, orijinal oyunlarda denemedim, bilmiyorum. Denemek lazım. Ben orijinal kullanmıyorum çünkü. Ama e, yamayı eğer sağlıklı olarak çalışmasını istiyorsanız, e, sıfır temiz bir PES iki bin yirmi bire kurmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi C D R yedi nokta on dördü oyununuzun kurulu olduğu yere atın arkadaşlar. Eğer yoksa tabii. Ama atmanızı yine tavsiye ederim çünkü içinde ben hazır olarak eklentileri ekledim. Şimdi yapmanız gerekenler, burası önemli bir kısım arkadaşlar. Sizlere, e, daha önce Football Life iki bin yirmi beşte birinci lig yaması paylaşmıştım. Football Life kullananlar için birinci lig. Şimdi oradaki yamayı kullanan, yani yamamı indirmiş olan, güncellememi indirmiş olan arkadaşlarımız tekrar indirmenize gerek yok yani çünkü bunlar sizde vardır muhtemelen. Şimdi, e, benim bu PES iki bin yirmi bir için yamayı kullanacak arkadaşlar için de buradakilerin hepsini, e, C D R'e atmanız gerekiyor. Çünkü buradaki eklentiler PES iki bin yirmi bir, yani, e, Football Life biliyorsunuz. Football Life iki bin yirmi beşte PES iki bin yirmi birde aynı PES'tir biliyorsunuz. PES'ler aynıdır. Yani PES oyunudur. O yüzden eklentilerde çok farklı bir değişiklik, yani değişiklik yoktur arkadaşlar. O yüzden Football Life iki bin yirmi beşte kullandığımız entrancesi, işte mini face'i, koreografisi, formaları falan, onları PES iki bin yirmi birde de kullanabilirsiniz. Şimdi ku-, göstereceğim sizlere. Ee, batkileri atmanıza gerek yok. Modules'i atmayın arkadaşlar. Download'ı atmayın. Bu Football Life iki bin yirmi beşte uyumlu olan veri tabandır. Bu formaları, formaları atabilirsiniz. Formayın content'i atacaksınız arkadaşlar. Şu içindeki kits var ya, kits'in içine girin. Şu kit server arkadaşlar. Size zaten ayarladım burada kit server. Buradakilerin hepsini alın ve böyle buraya atın arkadaşlar. Sonra attınız varsayıyorum. Çıktınız. Sonra gol müziği var. Gol müziğin içindeki Goal Song Server. Goal Song Server'ı da aynı şekilde buraya atın. Sonra intro server atın buraya arkadaşlar. Koreografi varsa koreografi de atın.
Menüyü atmanıza gerek yok. Miniface, Miniface'i Live C P K atacaksınız arkadaşlar. Buraya atıyoruz. Ya pardon. Böyle açalım. Buraya atıyoruz. Refre, refre atmanıza gerek yok. Bugün Football Life'la uyumlu bu. Sahaya giriş müzikleri. Şimdi bunu da content açacağız. İçine giriyoruz. Tournament Antunel var. Bunu direkt alıyoruz ve content klasörünün içine atıyoruz. Scoreboardlar atmanıza gerek yok. Onlar Football Life'la uyumlu. Ee, toplar, topları da atmayın. Transferler, transferi atmayın. O direkt onlar Football Life'la uyumlu arkadaşlar. Şimdi buraya kapadık. Şimdi stadyumlar var. Stadyumları e, kurmanız şöyle arkadaşlar. E, benim şeyde var. E, önceden paylaşmıştım bu S T S L stadyum yaması ve e, takım isimlerini, takım isimlerini değiştirdim diye bir videom var arkadaşlar kanalımda. Oradaki e, data, datayı atmayın arkadaşlar. Datayı, data klasörünü ya datayı atmayın. Sadece orada stadyumların içine girin. Yani bu şekilde, yani içinde şunlar olacak arkadaşlar. Bunlar olacak. Şöyle bunlar olacak. Bunların hepsini alın ve stadyum server arkadaşlar size ayarladım buradan. Bunların hepsini alın ve buraya atın arkadaşlar. Stadyum buraya. Şu an bu isimler aynı olmayabilir çünkü ben de oradaki verdiğim isimler farklı. Oradakileri buraya atacaksınız arkadaşlar. Stadyumlar hepsini alıp buraya atacaksınız. Attıktan sonra birincilik e, bu stadyumların içine gireceksiniz. Size verdiğim yine bu stadyumlar. E, Football Life'da paylaşmış olduğum birincilik stadyumları. Bunları alın. Yine aynı yere atın arkadaşlar. Attıktan sonra çözüm videosunda e, ya da çözüm aynen çözüm videosunu çözüm videosundaki şeyi de ekleyin. E, stadyumları da indirin arkadaşlar. O stadyumları beraber hepsini oradakini de kurun. Çözüm videosu paylaşmıştım. Bu e, stadyumlarla ilgili bir soru çözüm videosu paylaşmıştım. E, oradan da indirebilirsiniz. Ya da ben direkt linkleri de paylaşırım. Sorun değil açıklamada. Bulamazsanız sorun değil arkadaşlar. E, sonra bu derbis var. Bu derbisi content atacaksınız tekrar. Şöyle content'e atın arkadaşlar. Entrancesi, derbisi, buradakilerin hepsini alın ve content klasörünün içine atın. Tamam. Ee, buradakilerin hepsini anlattık. Şimdi PES iki bin yirmi bire geçelim. Yamaya. Buradan şimdi aldık. Download klasörü. Download'ı aldık. Oyunun kurulu olduğu yere attık arkadaşlar. Buraya gelecek. Eğer download önceden bir download'ınız varsa onun yedeğini alın. Benim gibi sıfır, bir, iki, üç, dört ben yedeğini almışım böyle. Sonra download'ı buraya atın. Ee, içinde D P Flash vereceğim size zaten. D P, D P Flash vermiştim. Bunu aktifleştirmeniz lazım arkadaşlar. Ee, Generator D L C iki nokta sıfır. İçindekini açın, yani size verdiğim bu generatörü.
Bunu aktifleştirin arkadaşlar. Üzerine bir tık koyun. Sonra bunu basın. Şurası no D L C olsa iyi olur. Şurası save olsun. No D L C save olsun. Sonra buradan da kaydedin. Ok. Bitti arkadaşlar. Sonra ee, en son kopyalanacaklar var. Bu en son arkadaşlar bu. Eğer oyununuz siz buraya kurduysanız yamaları, eklentileri buradakileri alıp buraya atacaksınız arkadaşlar. Eğer açıktan kurmuşsanız da şöyle alacaksınız. Buradakileri böyle direkt oyun kurulu olduğu yere atacaksınız. Otomatik olarak oraya gelecektir zaten. Ee, yamayı kullanmanız için Seeder'de yapmanız gereken önemli bir kısım var arkadaşlar. Yamaların çalışması, çalışması için önemlidir bu kısım. Şimdi size verdiğim şey var. Ee, bu Seeder yedi on dört var. Burada Seeder'i iniyi açın arkadaşlar. Şurada şurayı değiştirmeniz gerekiyor. Eğer orijinal oyunda bu yama çalışırsa burayı değiştirmenize, değiştirmenize gerek yok arkadaşlar. Ama e, crackli oynuyorsanız, crackli PES iki bin yirmi bir oynuyorsanız şuradaki eklentiyi değiştirmeniz lazım. Buraya gelin. Oyunun kurulu olduğu yerdeki şu burayı kopyalayın ve şuradaki Steam şuraya yapıştırın arkadaşlar. Burası önemli. Bu kadar arkadaşlar. Ee, burada ben zaten şeyi paylaşmıştım. Bu buradan kaydet diyorsunuz. Altta zaten bütün modları ben paylaşmıştım. Benimkini yani en son kopyalama, yani bunu attıktan sonra e, hepsi buradan gelecektir zaten. En son yani yapacağınız tek şey bu arkadaşlar sizin. Buradaki U R L'yi değiştirmeniz yeterli. Sonra buradan dosyadan kaydet deyin ve çıkın arkadaşlar. Kurulum tamamlanmış olacak. Ee, sonra tamam, evet, bir şey kalmamış. Evet, şimdi oyunun içine giriş yapma vakti. Onun içine giriş, yap giriş yapalım arkadaşlar. Bu arada şunu da göstereyim hemen giriş yapmadan. Giriş yapmadan önce mutlaka arkadaşlar oyununuzda şu Seeder'ı açın. Yani açıktan kullanıyorsanız şuradan Seeder'ı açın. Seeder şurada şuraya gelsin arkadaşlar. Bu Seeder simgesi açık olarak burada görünsün. Şuradan açacaksanız da buradaki Seeder simgesi burada görünecek yani. Her türlü oyuna giriş yaparken Seeder simgesini açın arkadaşlar mutlaka.
Evet arkadaşlar. Ee, çok uzun olmayacak video. Çünkü Yama'nın tanıtımını ve Football Life'da zaten çok aşırı bir benzer, yani çok aşırı bir farklılık yok biliyorsunuz. İkisi de PES oyunu. Ee, şimdi Trendyol Süper Lig'de görüyorsunuz zaten takımları yapmıştık. Böyle kısa kısa geçelim. Ee, bu arada yeniliklerden birisi de arkadaşlar, e, bu sözleşmeleri ayarladım. Mesela Beşiktaş'tan Genoa'ya e, şey gitmişti. Bu Onana falan gitmişti. Bu e, Musrati Monaco'ya gitmişti mesela. E, Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon. Yani aklınıza, yani aklıma gelen bütün takımları sözleşmelerini gerçek göre yaptım. Mesela kiralık olarak ayarladım. Zaten ana ligde bir, bir takım aldığınız zaman, mesela Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş aldığınız zaman göreceksiniz zaten. Orada hemen kiralık olarak geldi veya başka tarafta oynuyor diye göreceksiniz zaten. Onların hepsini ayarladık. Zaten sözleşmeleri aynı arkadaşlar. Zaten bu e, transferleri ayarlayan Konami'nin zaten transferden Transfermarkt'tan bakarak yapıyorlar bu sözleşmeleri, değerlerini falan. O konuda sıkıntınız olmasın arkadaşlar. Hepsi aynı. Malatyaspor görüyorsunuz, Altay. Altay eklemiştik, yeniliklerden birisi bu. Farklılık. Ee, Azerbaycan Ligi'ni ekledik gördüğünüz gibi. Elimizden geldiğince. Bir de klasik takımları eklemiştim arkadaşlar. Hemen onu da göstereyim. Şöyle Milan, Arsenal, Barcelona, Bayern Münih, Beşiktaş görüyorsunuz. Yani aklıma gelebilecek kadar oyuncu ekledim arkadaşlar aklımda. Yani böyle çok aşırı geçmiş futbolcuları çok yani bilmiyorum. Ya bildiğim kadarını ay- ayarladım. Ya da oyunda olan varsa artık. Ee, bir, birkaç tanesini, yani birçoğunu hatta, hatta birçoğunu e, gerçekçi bir şekilde ayarlamaya çalıştım saçlarını falan filan. Umarım beğenirsiniz. Şöyle Chelsea, Fenerbahçe, yani ne kadar iyi oyuncu varsa ekleyebildim. Galatasaray, Juventus, Liverpool, Manchester United, Real Madrid, Trabzonspor, Inter, efsaneler falan filan. Evet arkadaşlar, e, yama bu şekilde. E, bu videonun da böylelikle sonuna geldik. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.